Annelik estetiğinden sonra bir anne bebeğinin veya çocuğunu ne zaman kucağına alabilir? Bu en sık gelen sorulardan bir tanesi bana. Annelik estetiğinde karın ameliyatı ve meme ameliyatını beraber yapıyoruz çoğunlukla. Bu iki ameliyat bizim aslında vücudumuzun dengesini sağlayan karın bölgesindeki rektus kaslarına bir müdahaleyle gerçekleşiyor. Bir de meme ameliyatları da özellikle protez kullanılmışsa yine kollarımızı kullanırken kullandığımız pektoral kasları da ilgilendiren bir ameliyat oluyor. Dolayısıyla ameliyattan sonraki 2 ila 3 haftalık bir süre içerisinde biz kişilerin ağırlık kaldırmasını istemiyoruz. Bu nedenle annelik estetiği geçirmiş herhangi bir kadının ilk 2 ila 3 hafta başka biri tarafından çocuğun kucağa verilmesi çok daha uygun oluyor. Tabii ki çocuğunu sevmeye devam edebiliyor.